Arkadaşlar yeni 5 tane kız mağarası gelmiş.
Babacığım ben de giymek istiyorum.
Hayır belki sen girmezsin. Buralar çok tehlikeli olabilir bir kere.
Hayır gece babacığım. Burada da aynı şey görüyor musun? Allah yürüyorum az kalsın.
Peki senin tabii ya. Beni dinlemezsen tabii gidersin. Olamaz. Sen bari git, başını tehlikeye sokacaksın burada. Sizi burada Darkcurse sayesi şu an benim kanalımızı öptür açan arkadaşlar. Böyle verenlerin kanalımızı öptür açanın inşallah sorusudur. Ve ayrıca arkadaşlar gizli bir sürprizim olacak. Böyle ben kanala abone bir aç. Bunu bir saat içinde arkadaşlar. Vallahi benim 20 lira sürprizim olacak. Gerçekten inanmıyorum.
Babacığım al bunu, ben gidiyorum. Bunlar hiç heyecanlı gibi gözükmüyor bir kere. Eve gidiyorum ben, tamam mı? Eve gidiyorum.
İyi ki sen bilirsin Allah Allah ya. Al yayın okunu. Senin yayın okunu falan ihtiyacım yok benim.
Tamam babacığım. Aldım yayını okumuş, şimdi gidiyorum. Sen bensiz bir yarışmada değilsin, tamam mı?
Allah benim, bir şuna bakın arkadaşlar ya. Bir de ok falan fırlatıyor yani. Ve göz git eve git Allah'ı. Senin zaten senin ihtiyacın bile olmayacak yani. Her neyse arkadaşlar dediğim gibi bir like atın. Kırmızı öptüre çekin bir işaretleyin. Ve arkadaşlar sürprizi görün. Ağzımdan kaç çıktı, çok korkuyorum. Her neyse arkadaşlar burada görmüşsünüz bir tane kırmızı mağara. Yani görmüşsünüz bir tane arkadaşlar burada bir kız var. Ve burada mor mağara arkadaşlar. Sarı mağara, mavi mağara ve turuncu mağara. Bunların beşine doğru gireceğiz arkadaşlar. Beşinden arkadaşlar tehlikeli şeyler olabilir. Yani ne bileyim arkadaşlar bize saldırabilirler. Ya da arkadaş olabilirler. Sevgili olabiliriz arkadaşlar yani biliniz yani. Her neyse ama arkadaşlar şansımı ilk başta kırmızıda kullanmak istiyorum. Aynen. Burası yani birazcık tehlikeli de olarak gözükmüyor. Yani ne bileyim şurada onları kaldırmam yeterli olacak gibi. Bunları kaldırırken arkadaşlar birazcık zorluk çekeceğim ama yapabileceğimi düşünüyorum yani. Tamam şöyle şunları arkadaşlar kır bakalım, kır bakalım, hepsini kırıyorum arkadaşlar. Bunları da şöyle kırdım ve 2-3 tane daha kaldı. Şunları da hallettim ve tamamlar arkadaşlar. Şunları şöyle artık dışarıya doğru atabilirim vallahi billahi. Ya ay çok aramış gerçekten de. Ve birazcık da arkadaşlar ne bileyim yani küf kokuyordu bu odunların üstü. Aynen her neyse yukarı doğru çıkalım şimdi.
Merhaba, nasılsın?
Aa bir kere kız.
Merhaba, beni tanıdın mı?
Hayır seni tanımalı mıyım?
Evet, tanımalısın. Biz seninle birlikte 3 ay önce partide tanışmıştık.
Aa sen hatırladım. Senin ismin Dila'ydı.
Evet İngilizce, Dilay'dı. Tabii ki de tanıdın beni. <laughs> Beni tanımayacağını zannettin ama tanıdın, gördün mü? Her neyse, sana söylemek istediğim bir şey var. Havuz partisi var, gelmek ister misin? Görmüş olun burada da yani ne bileyim bazı eşyalar falan var partide yani takılmak için. Yani ne bileyim gelmek istersen kostümler var.
Aslında yok, teşekkür ederim ama artık seni bekle dışarı çıkabiliriz yani. Ne bileyim bundan sonra yani bu mağaraları tamamladıktan sonra seninle de bir randevuya çıkabilirim, anladın mı?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de, hatta evin havuzuna gideriz falan, yüzeriz yani.
Oo, mükemmel olur Engincan.
Tabii ki de mükemmel olur. Her neyse gel benimle birlikte aşağıya.
Geliyorum Engincan. <laughs> İyi ki bunu söylemen gerçekten çok iyi oldu. Seninle birlikte uzun süredir görüşmek istedim, biliyor musun? Sanırım gerçekten bir şeyi çok merak ediyorum.
Bir şeyi mi merak ediyorsun?
Evet Engincan, bir şeyi merak ediyorum. Acaba senin sevgilin var mı?
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum yani ya. <laughs> Dediler tamam mı? Her neyse senin mağaranı tamamladım. Şimdi görmüşsünüz arkadaşlar 2 numaralı ve görmüşsünüz mor mağara var. Buraya doğru adımlarımı atacağım arkadaşlar. Tamamdır. Ah ah bacağımı acıttılar arkadaşlar ya. Bunları şöyle değmemem lazım. Şöyle yan yana geçsem aslında iyi olabilir yani. Birazcık ne bileyim arkadaşlar. Ayaklarım falan değiyor. Başımız belaya girecek gibi arkadaşlar. Yukarıda görmüşsünüz güneş var.
Ha ha ha. Hoş geldin bakalım. Benimle birlikte eğlenecek olan kişi sen misin?
Bir saniye, siz seninle birlikte vermek için mi geldim ben buraya?
Onun için gelmedin mi? Yoksa başka amaçtan dolayı mı geldin?
Hayır, ondan dolayı gelmedim.
O zaman evlenmek için geldim.
Hayır, ondan dolayı da gelmedim. Siz benim amacımı yanlış anladınız bakın hanımefendi. Benim size söylemek istediğim şey...
Ne söylemek istiyorsun?
Aslında seninle birlikte evlenebilirim. Güzel bir kızsın ama benim gerçekten de sevgilim var. Yani ne bileyim, mağarana girmek de yani birazcık tehlikeli gibi gözüküyordu. Burada birazcık tuzaklar da vardı. Acaba sen beni öldürmek falan mı istedin?
Hayır, öyle bir şey isteseydim daha önceden yapardım. <laughs> Bir adım daha atarsan seni öldürürüm, anladın mı?
Ben gitsem iyi olacak.
Benimle birlikte evleneceksin. Benimle birlikte evlenir misin Engincan?
Adamı nereden biliyorsun?
Ben senin her şeyini bilirim.
Olamaz, evlenmek istemiyorum.
Gel buraya, öldüreceğim seni.
Allah, olamaz arkadaşlar. Oh, Darkcurse ailesi. Son anda arkadaşlar kurtuldum vallahi milyondan. Az kalsın beni öldürüyordu. Tamamdır. Şu yüzüğü alalım arkadaşlar buradan. Şunu da şöyle alalım. İkinci mağara çok tehlikeli diye ederim ya. Buna kesinlikle girmemeliydim arkadaşlar.
Başına bir şey geldi mi?
Hayır gelmedi ama düşündüğün için teşekkür ederim yani. Her neyse, şunu açacağım arkadaşlar. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bu arada görmüşsünüz müzik çok tatlı yani ya. <laughs> İstersen takabilirsin.
Teşekkür ederim Engincan. Bunu takacağım. İleride düşüneceğim. Gerçekten güzel bir hediye.
<laughs> Rica ederim yani. Her neyse arkadaşlar, sandığı şöyle açalım. O içinden arkadaşlar iki tane ruby çıktı. Ve görmüşsünüz eski müzik aletlerinden çıktı. Ve arkadaşlar fonogram çıktı yani. Bu da güzel bir yer, ne bileyim, müzikal setlerinden bir şeyler de dinlenebilir. Burada da arkadaşlar bir mikrofon var. Bir burada da bir tane gitar var. Dım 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 dım. Bu gitarı aslında çalabilirim ama ne bileyim eskisi gibi arkadaşlar yani gitar çalmayı falan unuttum. Ama yani bu mikrofona birlikte konuşabilirim. Yani ne bileyim arkadaşlar, bütün şeyleri belediye başkanı gibi duruyor yapabilirim. Ondan sonra da bu müzikal setinin arkadaşlar eski tarz 80 müzikleri falan dinlenebilir yani gerçekten de. 80'ler, 90'lar, ondan sonra ne bileyim arkadaşlar 2000'ler falan yani. Burada da görmüşsünüz bir tane yani müzik kutusu var arkadaşlar. Burada yani bakalım çalıyor mu diye düşündüm. Aa, çalıyor arkadaşlar, görmüşsünüz. Mükemmel, çok tatlı. <laughs> Bunu arkadaşlar senin kızıma götürebilirim Darkcurse Sayısı değil mi? Sizce bunu beğenir mi yoksa beğenmez mi? Yorumlarda yazın Darkcurse Sayısı. Hepiniz önünde kalp vereceğim gerçekten de. Niye anlatmıyorum? Arkadaşlar sanırım 3. mağara ve sarı mağara tehlikeli gibi gözükmüyor. Sadece lavlar var. Bunların üstüne atlarsam bunu başarabilirim yani. Her neyse hadi arkadaşlar 3, 2 ve 1 ve Allah, atladım arkadaşlar. Olamaz. Ah, buradan nasıl çıkacağım ya? Şöyle kapağı mı kaldıracağım diye düşünüyorum da. Burası arkadaşlar ne bileyim yani. Hey, orada birisi var mı? Lan öleceğiz arkadaşlar vallahi billahi. Aç şu kapıyı.
Açıyorum bir saniye. Ne kimsin?
Belki ziyaretçiyim yani, misafirinim.
Aa, misafir. Uzun süredir misafir gelmiyordu buraya. <laughs> Yukarıya gelsene.
Gelirim bir saniye yani. Her neyse sana bir şey söyleyeceğim. Sen kimsin? Bana birazcık tanıdık geliyorsun.
Ben kimim? Beni tanımıyor musun? Ben dünyaca ünlü bir mankenim.
Manken mi?
Evet, manken mi kızım? <laughs> Tanımadığına şaşırdım gerçekten de. <laughs> Ne bileyim, sen kimsin peki?
Benim ismim Engincan. Tanıştığımıza...
Tanıştığımıza mı? Ne tanışması be? Seninle birlikte tanışmam ben bir kere, tamam mı? Sen çirkin tekisin.
Ben çirkin miyim?
Evet, çirkinsin. Benim tipim değilsin bir kere. Uyuzun tekisin, anladın mı? Sen lütfen bir an önce buradan defol git. Sana bu sandıktan da hiçbir şey vermek istemiyorum.
Ama ben çirkin miyim şimdi?
Evet, çirkinsin.
Tamam gidiyorum. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Olamaz Darkcurse ailesi. Arkadaşlar ben size çirkin miyim? Yoksa yakışıklı mıyım? Yoksa arkadaşlar ne bileyim yani. Ortası mı? Yorumlarda yazın.
Ya moralim bozuldu. Bana çirkin dedi. Ben çirkin değilim değil mi ya? Vallahi arkadaşlar çirkin değilim ben.
Hayır Engincan, çirkin falan değilsin.
Mağaralar arkadaşlar benim moralimi bozmaya başladı. İlki güzel çıktı ama ikinci ve üçüncüsü arkadaşlar gerçekten çok kötüydü. Moralimi bozdu arkadaşlar. Psikolojimi etkiledi. Her neyse, burada mavi mağara var. Şimdi ona doğru geleceğim. Umarım arkadaşlar kötü bir şey olmaz. Yani ne bileyim arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur yani Darkcurse sayesi. Ben gerçekten de çok korkmaya başladım. Umarım gerçekten hayırlısı olur. Şöyle yavaş yavaş adımlarınızı atalım arkadaşlar. Şu merdivenlere bakın ya. Bildiğiniz reaktöre giden merdiven gibi. Nükleer bir sığınağa giden yani gizli geçit merdiveni gibi arkadaşlar. Ama gerçekten mükemmel yapmışlar. Şunlara bakın arkadaşlar. Bayağı bir güzel gözüküyor ya. <laughs> Neyse yukarıya çıkalım şöyle. <gasps> Yağmur ne arıyorsun burada?
Engincan, asıl sen burada ne arıyorsun?
Ben burada mağaraya giriyorum.
Ben de diyorum Engincan.
<laughs> O zaman yani farklı bir şey yapmamış oluyorsun değil mi Yağmur?
Evet Engincan.
Galiba arkadaşlar yani ne bileyim eski sevgilim bunların arasındaydı. Yağmur arkadaşlar. Bütün kızların arasında. Eski yani kızlardan birisiydi kısacası. Her neyse arkadaşlar. Bu görmüşsünüz bu kız beni düşürdü.
<laughs> Bakıp durma bana.
Sen bakıp durma bana bir kere. Kıskanıyorsun beni.
Hayır, kıskanmıyorum.
Kıskanıyorsun işte. Her neyse. Yağmur benim için niye hediye aldın?
Engincan, senin için ne mi hediye aldım? Kendin açıp istersen bakmak istersin yani diye düşündüm. Aç bakalım.
Gerçekten öyle mi dedin yani? Her neyse o zaman gel birlikte aşağıya. Birlikte açalım.
Olur Engincan, gerçekten de. <laughs> Çok beğeneceğini yani düşünüyorum yani kısacası, biliyor musun?
Evet Yağmur, sen zevklerine güveniyorum gerçekten de. Gel aşağıya. Mısın Yağmur? Açıyorum.
Aç Engincan, hadi aç aç aç. Hadi Engincan aç, merak ettik.
Tamam açıyorum ya, Allah Allah. <gasps> Olamaz arkadaşlar, arabalar var bunların içinde.
Evet Engincan, en sevdiğin arabalar.
Bir saniye ben bunlara bakacağım arkadaşlar. Şöyle ilk başta bunu buraya koyacağım. Ve şunu da buraya doğru koyuyorum. Oo arkadaşlar mükemmel arabalar gerçekten de. Olamaz ya. Çok hoşuma giden arabalar bunlar yani. Ferrari arabalar Darkcurse sayesi. Zengin oldum galiba. <laughs> Bu arabalar gerçekten mükemmel. Sizce arkadaşlar bunlardan hangisi daha iyi? Kırmızı araba mı? Beyaz araba mı? Yoksa sarı yani üstü kapalı Ferrari mi? Yoksa üstü açık Ferrari olan arkadaşlar. Yani bunun üstü açılıyor, bunun üstü açılmıyor arkadaşlar ama ikisi de aynı şeyden geliyor. Ve burada da görmüşsünüz arkadaşlar, Ferrari'nin çok güzel bir yarış arabası var arkadaşlar. Ne bileyim yani iki kişilik arabası. Ama yani bu görmüşsünüz de iki kişilik ama bunun arkasında görmüşsünüz motoru mükemmel abicim ya. Yemin ederim çok güzel. Ve arkasında arkadaşlar iki tane yani görmüşsünüz gibi. Ne diyor bunlara yani ya? Egzoz var aynen. İki tane de egzoz var. Başka neler vardı arkadaşlar? Tekrardan bakacağım sandığa. Oo, çikolatalı kek, tuz, soğan halkaları. Ondan sonra da burada lazer sili. Bunu uzun süredir arıyordum.
Evet Engincan, uzun süredir bir tane lazer silahı aradığını biliyorum. O yüzden senin için lazer silahı almayı ilk sene etmedim yani. Güzel yapmış mıyım?
Evet Yağmur güzel yapmışsın. Olamaz arkadaşlar. Benim yani çok güzel. Lat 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 lat. Arkadaşlar uzun süredir kullanmıyorum yani. <laughs> Birazcık garip geldi yani kısacası. Evet bunu kullanamıyorum sanırım. En azından arkadaşlar kimsenin başını belaya sokmadan bu lazer silahını tekrardan buradan alacağım. Sandığın içine yerleştireceğim. Yemekleri de yani ne bileyim onların yanına falan koyacağım yani. Şimdi kaç diyelim. Teşekkür ederim Yağmur.
Önemli değil Engincan. Peki ya bir öpücük?
Hayır Yağmur. <laughs> Teşekkür ederim yani. Her neyse sırada arkadaşlar turuncu mağara kaldı. Ve şimdi ona gireceğim. İçeride ne var ne yok öğreneceğim. Bunlarımı yavaş yavaş atıyorum arkadaşlar.
Babacım dur giyme.
Ah Büyük sen mi geldin?
Evet babacığım. Eğer hareket edersen seni vurayım.
Büyük neden bahsediyorsun Allah Allah ya? <gasps> Bildiğin bir silah tutuyorsun bana. Dur, ne yapacaksın? Yoksa beni vuracak mısın? <laughs> Arkadaşlar burada su tabancası olduğunu bilmiyor. Büyük böyle bir şey yapma.
Yapacağım babacığım. O mağaraya ben gireceğim, tamam mı?
Hayır Büyük ben gireceğim. Sıkıyorsa vur bakalım o zaman ha. Sıkıyorsa vur diyorum sana. Baba.
Babacığım bana bunu yaptırmak zorunda bırakma, tamam mı? Gerçekten de yapmak zorunda kalırım.
Hayır Büyük yapamazsın bunu. Hayır lan ah su geliyor.
Lan bunun içine su geliyor.
<laughs> Anladın mı Büyük, ne oldu?
Ya babacığım beni kandırdın.
Evet Büyük seni kandırır tabii ki de. Hiç öyle bir şey yani ne bileyim evin etrafını tutar mıyım? Tabii ki de su tabancasıydı.
Of babacığım ya.
Oflayıp puflama Büyük. Her neyse. Şimdi görmüşsünüz arkadaşlar bu mağaraya doğru yavaş yavaş adımlarımı atıyorum.
Engincan bol şanslar. Bol şanslar Engincan. Yani sevgilim.
Sevgilim mi?
Hayır pardon, yani arkadaşım demek istedim.
He, ben yanlış anladım galiba o zaman ya. Ama bir saniye ya, bana sevgilim mi dedi? Yok öyle bir şey dememiştir. Ama demiş olabilir yani kısacası. Her neyse yukarı doğru çıkalım arkadaşlar, bakalım şöyle. <gasps> Dilakent!
Merhaba, nasılsın? Senin de benim gibi YouTube kanalın olduğunu öğrendim. Yani ne bileyim, sen gerçekten çok iyi birisine benziyorsun.
Dilakent, ben yani seni çok seviyorum. Sen gerçekten iyi birine benziyorsun.
Bence sen çok çirkin birine benziyorsun.
Ya sus Allah Allah ya.
<laughs>
Moralimi bozmaya çalıştın ama buna izin vermeyeceğim, merak etme. Vay be arkadaşlar, Dilakent'le tanışmak varmış. Siz arkadaşlar Dilakent'i biliyor musunuz? Yoksa bilmiyor musunuz? Yorumlarda yazın Darko sayesi. Ben tanıyorum arkadaşlar. Bayağı bir iyi bir YouTube kanalı var. Yani ne bileyim videolarını falan çok seviyorum gerçekten de. Her neyse o zaman aşağı inelim mi?
Olur Engincan, inebiliriz aslında. Hem senin için güzel şeyler hazırladım.
Güzel şeyler hazırladın yani.
Evet aslında beğenir misin bilmiyorum ama slime'lar hakkında.
Aa, slime'lar ve oyuncaklar hakkında sanırım.
Evet Engincan, aynen öyle gerçekten de.
Olamaz arkadaşlar, bakalım neler çıkacak. Dilakent açıyorum ben bunu.
Aç bakalım Engincan, umarım beğenirsin.
Umarım beğenirim gerçekten de. Bakalım arkadaşlar. <gasps> Slime blokları. Bunları uzun süredir ve slime kılıcı var herkes. Bununla birlikte seninle birlikte savaşabiliriz.
Babacığım evet olabilir.
O silah da ne öyle, su tabancası mı?
Evet gerçekten su tabancası. Beni kandırmaya çalıştı da yapamadı yani Dilerken. Her neyse arkadaşlar görmüşsünüz slime blokları var yani, bunlara da şöyle bakalım. Arkadaşlar mükemmel, bunları size vallahi biliriz. Akşama kadar zıplarım yani. Ve arkadaşlar burada görmüş olduğunuz başka ülkenin bayrakları var yani. Şimdi arkadaşlar bu nerenin bayrağı? Şöyle koyuyorum Darko sayısı. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu bayrak neresinin mesela? Birinci bayrak. Ondan sonra ikinci bayrak. Üçüncü bayrak ve görmüş olduğunuz arkadaşlar dördüncü bayrak. Dördüncü bayrak arkadaşlar Almanya. Bu görmüş olduğunuz bir İngiltere. Bu Amerika ve bu da arkadaşlar Rusya görmüş olduğunuz bir. Ayrıca arkadaşlar burada bir Rubik küpü var. Ve görmüş olduğunuz arkadaşlar başka neler var diye düşünüyorum. Oo, daha neler neler var burada. Mükemmel. Gerçekten çok iyi şeyler verdi bize. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. Ay palyaço, korkuyorum ben palyaçolardan. Neyse balonlar var arkadaşlar. Pennywise balonları falan mı lan bunlar yoksa? Korkmaya başladım da iyice yani. <laughs> Her neyse arkadaşlar birazcık yani ne bileyim heyecanım artmaya başladı gerçekten de. Her neyse arkadaşlar tamamdır. Burada şeyler var. Ve arkadaşlar bunlarla uçabiliyorum. Oo mükemmel slime kanadları. Lan uçacağım arkadaşlar. Tam düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Ah. Tamamdır. Düşmeden arkadaşlar gelmeye başarabildim. Mükemmel. Ve görmüşsünüz burada arkadaşlar. Bildiğiniz yani bir tane oyuncak bot var. Tekne var. Ve burada arkadaşlar böyle görmüşsünüz bir boks yeri var yani. <laughs> Boks ringi. Ve arkadaşlar dartlar var yani. Mükemmel.
Ve bunu da bebek kesin yani ne bileyim odasından severiz.
Evet babacım, mükemmel olur.
Evet ülkesi gerçekten mükemmel olur. Her neyse arkadaşlar. Darko sayesi bu videomuzun sonuna geldik. Şu anda solda sağ devreye çıktı. Üzgünüm arkadaşlar ama video burada sona eriyor. Lütfen solda sağda iki tane var. Tıklayıp onları izleyin. Ve arkadaşlar video like atıp kırmızı öpleri açıp tümünü işaretleyin. Abone öpleri açıp tümünü işaretleyin arkadaşlar. Yorumlarda yaptığım yazın. Hepiniz yorumlara teker teker kalp bırakacağım. O zaman Darko sayesi görüşmek üzere. Sizi seviyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Uçarak videoyu kapatıyorum ve bay bay.